Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine yeni bir Zombie Planet bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Plants Zombie'di pardon. Evet, bakalım ne olacak arkadaşlar. Gizli dehlizlere girdim. Gizli mağaralara girdim. Başıma ne gelecek hiçbir bilgim yok. İnşallah kötü bir şey gelmez. Evet. Bu neymiş? Ha, bunları patlatarak geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda kayboldum. Nereye geldiğime dair en ufak bir fikrim yok. Bu arada burada bir düğme varmış. Bir basalım bakalım ne işe yarıyor. Evet, bunu bastık. Abi beni diskoya mı götürüyor ne? Anlamadım. Aa, başımıza bir şeyler gelecek. Hadi bakayım arkadaşlar, beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Güzel bir beğeni atın. Ve bu ne abi? Aa, boss'la mı karşılaşacağım yoksa? Abi disko topu. Ne oluyor lan? Disko topun içinden. Oha! Aha, <laughs> tipe bak. Bununla kapışacağım galiba. Evet. Bu bana sürekli büyük ihtimalle zombi gönderecek. Ya da bir şeyler gönderecek. Aha. Ver müziği. Ver coşkuyu gelsin. Dıpçık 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 dıpçık. Allah. Evet. Galiba arkadaşlar fena bir kapışma çıkacak. Şimdi zombiler bana saldıracak ve ben de şunu indirmeye çalışacağım. Al bakayım canım. Oğlum. Hayır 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 hayır. Hemen şöyle yapalım. Senin bir beynini bir alalım canım zombicim. Aa, disk fırlatıyor lan. Şey fırlatıyor, disk diyorum. Aa, plak fırlatıyor. Hadi hadi. Kaç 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 kaç. Bu bossmuş arkadaşlar. Bu bölüm boss'a denk geldik. Şaka gibi. Evet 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 evet. Güzel. Hiç işlemiyor bana. Süper. Allah Allah, bu ne? Oo! Abi zıplamam lazımdı ya. Arkadaşlar bu sefer boss'la karşılaştık. Yani e, bölüm sonu canavarı gibi bir şey. Evet, oyunda bayağı bir ilerlediğim için. Abi bunun canı gitmiyor. Şu anda canı gitmiyor. Vuramıyorum. Onun e, açmasını bekleyeceğim. Aç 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 aç. Gel bakayım, gel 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 gel. Allah, bu bana bugün dans yaptıracak. Vallahi billahi dans ettirecek. Evet evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Disko zombisi. Çık, aç yüzünü göster. Hay Allah ya, tüh. İkide bir bunun yüzünü göstermesini bekleyeceğim şimdi. İşin yoksa disko zombisini bekle dur. Evet, güzel. Yalnız canım hiç dolmuyor benim ya. Biraz canım dolsa keşke. Aha, ne oluyor lan? Oo. Oo, bir dakika, bir dakika, gel de meydanda kapışalım seninle. Gel gel. Gel gel artist seni, gel. Sen o topun içinden nasıl olsa çıkacaksın. Sen çıktığında ben ne yapacağım sana göreceksin. Evet. Hop. Güzel. Iskaladı gene. Abi bir dakika, şunu bir atayım, ne olacak? Hadi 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 hadi. Ya benim bombayı yemedi. Benim bombayı yemedi. Abi ben bunu nasıl çıkartacağım kabuğundan? Çık şu disko topunun içinden çık da bir konuşalım seninle. Hadi bakalım. Eyvah. Arkadaş benim bir yeri patlatmam lazım da. Neyi patlatacağım bilmiyorum. Allah geliyor. Geliyor. Şu disko şeylerini mi patlatacağım? Hoparlörleri mi patlatacağım? Ne yapacağım bilmiyorum ki. Abi sıkıyorum sıkıyorum. Hiçbir şey olmuyor buna ya.
Vallahi hiçbir şey olmuyor. Şöyle atayım ben. Al bakayım sen şunu. Evet, belki yersin. Belki yersin. Hiçbir şey olmuyor abi, bu nasıl çıkacak? Disko topunun içine çık lan. Çıksana. Ukala şey seni. Hadi. Hadi. Aha, renk, renkli olunca belki belki bir şey olur ya. Bir dakika. Aha, bayıldı. Şu anda bayıldı abi. E şuna sıkacağım. Tamam, buldum. Gördüm ya. Biraz geç oldu ama olsun. Kaç. Kaç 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 kaç. Allah, vuracak bana. Abi ya, şunun beynini vurmam lazım. Beynini patlatmam lazım. Tüh. Vallahi arkadaşlar işimiz çok zor bu sefer. Aha, bir şeyler de geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Şunların arkasına saklanacağım. Tamam. Tamam. Bir de müzik verdi alttan alttan. Allah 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 Allah. Tamam tamam, sakin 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 sakin. Sakin. Vuramıyor vuramıyor. Şabalak zombi. Şabalak zombi. Sen o disko topunun içine bana zor vurursun. Hadi bakayım. Senin işini bitireceğim oğlum. Senin işini bitireceğim. Oğlum nasıl vuruyor lan bu? Vay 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 vay. Bir dakika, zombiler geliyor ya. Püh. Evet evet evet, güzel. Ben şunu bir alayım abi. Gel gel gel. Ya geç şu tarafa hadi ya. Süre geçiyor. Siz gidin oğlum. Siz nereden çıktınız ya? Şunu öldüreceğiz ya. Durun ya. Evet, canı çok güzel gidiyor. Allah, mükemmel vurdum valla. Allah, müzik veriyor bir yandan da. Bir yandan da müzik veriyor. Oo, toplar bana geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 patlayacak. Kaç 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 kaç. Abi bu ne? Oh, füzeler bana doğru geliyordu. Allah, gene başlıyoruz ha. Vallahi gene başlıyoruz. Bu gene topla yuvarlanmaya başlayacak abi. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Lan canım gitti ya. Vurdukça böyle bir müzik dalgası gönderiyor. Koş. Koş, nerede? Oh! Vuramazsın. Vuramazsın. Bayıltacağım oğlum seni. Seni bayıltacağım. Senin kurtuluşun olmayacak. Senin işini bitireceğim. Hadi bakalım. Ver ver ver. Ver coşkuyu. Versene müziği. Hadi koçum benim. Arkadaşlar bayağı bir zor bölüme denk geldim. Evet. Yanlışlıkla bir şeyler yaparken boss'a denk geldik ya. Var mı böyle bir şey? Aha, burada. Al sen şunu. Aha. Abo, bu ne lan? Abo. Abi ben nasıl geçeceğim? Allah, bu beni öldürür. Bu beni öldürür birader. Evet, yırttım. Yırttım abicim. Yırttım, şuraya gel. Oh, çarpmadı. Oğlum sen göreceksin ya. Sen göreceksin. Hain. Hain kostok. Evet, güzel. Güzel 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 güzel. Çabuk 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 patlat. Abi çarpma ya. Gözünü sevdiğim, niye çarpıyorsun ya? Abi şöyle dur. Sen bir dur kardeş. Sen bir dur. Sen bir dur. Allah'ım yarabbim, vuramadım adama. Allah sen şunu. Evet, güzel. Şöyle kendime bir yol yapayım. Abicim. Abi gel. Ya arkadaş kırk tur aynı yere çarpıyorum ya. Yani böyle bir şey olmaz. Bir yol yapamadık kendimize. Tamam, şimdi bittin oğlum sen.
Aha. Evet evet. Şöyle duralım. Al bakalım kardeş. Sen bir öl. Sen bir öl zombi bozuntusu. Evet, bunlar bana çarpmaz şu anda. Süper. Oh. Oh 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 oh. Anam ne oldu lan? Oğlum bu gene yeni yeni şeyler getiriyor. Yeni yeni icatlar. Allah. İkinci şeye geldik. Oh. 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 Tamam mı? Olduk mu? Şu altları bir açayım da. Tamam mı ya? Abicim yapma, gözünü seveyim ya. Ay çarptım. Sen şunu al. Evet. Evet. Oğlum bir durun lan, bir durun lan. Abi tamam yeter be, seninle mi uğraşacağım koca kafalı. Senin o kıvırcık saçlarını patlatacağım, dur. Bayağı bir canı gitti. Allah kahretmesin. Püh. Sürekli yer değiştirmek gerekiyor. Bu nedir ya? Evet. Al sen şunu. Terbiyesiz seni. Hadi bir canı gitsin şöyle güzelce. Abi on dört saniyede bir ben bunu nasıl öldüreceğim? Daha canı yarılanmadı bile. Aha yenisi geliyor. Buyur buradan yak. Ha. Ha, bakalım kimdir şimdi olacak. Evet gene gaza geldi. Gene gaza geldi. Beni kovalayacak. Evet. Evet. Zıplamaya başla bakalım canım. Zıpla bakalım disko topu. Oğlum bana gelme gelme gelme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur arkadaşım. Dur arkadaşım. Senin işini bitireceğim. Dur. Dur sen bittin oğlum. Senin gibi zombileri biz çok gördük. Biz çok oynadık bu oyunu. Hey yavrum hey, öyle değil mi gençler ya? Arkadaşlar beğeni atmayı unutmuyorsunuz bu arada. Tamam mı? Şimdi ben bu zombi kardeşin işini bitireceğim. Dur bakalım. Evet bayıl bayıl bayıl. Bana doğru gelme. Gelme gelme bana doğru. Koşamıyorum da zaten. Evet bezelye adam olarak bunun da üstesinden geliriz. Bunun da üstesinden geliriz. Bu sefer hızlı şey yapıyor. Canım gitti ya. Ya canman kalmadı yemin ederim. Allah ben bu zombiyi nasıl öldüreceğim? Allah'ım inşallah geçerim. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Abi ne nerede hani ne, neredesin nerede nerede? Ben seni nasıl çözeceğim? Bir çık artık şu kabuğunun içinden ya. Geliyor gene ya. Evet zıpla. Bildiğin ip atlıyoruz. İp atlıyoruz. Zombiyle mi kapışıyoruz anlamadım ki. Ah. Evet. Gene gene dönüyor bu. Gene bir şeyler olacak bak. Gene yeni yeni bir şeyler getirecek gene. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aç. Açıl susam açıl. Bildiğin dönüyoruz yani. Evet gene zıpladı. Gene ses dalgaları geliyor. Gene bir şeyler yapıyor. Ve arkadaşım ben buraları geçerim. Bak bana bana meydan okuma. Ben bitiririm bu işi. Gel gel bana çarpacaksın demek. Ben de kerizdim, bekleyeceğim seni. Aha bir şeyler oluyor. Aha hadi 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 çık içinden çık. Çıksana oğlum. Çık zombi işini bitireyim çık. Seni prenses zombi seni. E, prenses diyorum pardon, diskocu zombi. Evet. Evet. Hadi bakayım.
Şimdi ne yapacaksın? Yeni manevran ne canım? Bak fasulye atmaktan bir hal oldum. Hadi bakalım. Şey fasulye diyorum. Bezelye yollamaktan bir hal oldum. Bak hala bezelyelerim var. Senin işini bitirmek için hala gücüm var. O yüzden çabuk. Çabuk çık. Ve yüzünü göster. Canını bayağı da bir yaralamıştım. Evet. Hiçbir şey yapamazsın sen bana. Çok güzel. Oğlum sen yeter artık ya. Kaşındın ha. Patla lan. Abi adam bir türlü çıkmıyor içinden ya. Neredesin arkadaşım? Bunun şeyi nerede? Bunu içinden çıkartmak için şu bölümünü bir görsem. Abi çok uğraştırdın beni ya. Ne olur artık çık. Ah. Vallahi ah. Bunu nasıl yerim ya? Vallahi çok pis yedim onu ha. Çok pis yedim. Bunu bu disko topundan çıkartmam lazım arkadaşlar. Disko topunun içinde başına mı dönmüyor bunun? Anlamadım ki. Hadi lan sen şunu. Hadi çık ama ya. Çık ama ya. Çık ya. Çıkman lazım canım. Bak çık da konuşalım. Seninle bir şey konuşacağım. Bak çık. Çık disko topundan doya doya dans edelim seninle beraber. Bunu bana şey yapma yani. Ay bir şey yapmam lazım. Of gene canım gitti ya. Abi bu nereden güç alıyor? Göremiyorum ki. Bir görsem nereden güç aldığını. İşini bitireceğim de. Nereden güç aldığını göremiyorum. E bir türlü bir şey olmuyor buna. Ha şunlara denk getireceğim arkadaşlar. Bak şimdi ben burada bekleyeyim abi. Hoparlörü denk getireceğim. Bekle, tamam çözdüm mevzuyu. Şimdi aklıma geldi. Bak şimdi. Allah gel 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 gel. Hoparlörleri çarpacaksın. Gel. Gel. Oh tamam ya. Ben de diyorum ben niye bunları öldüremiyorum ya. Meğersem hoparlörü çarptıracakmışım. Evet evet evet. Beynini alacağım senin canım. Evet beynini aldım. Beynini aldım. Aldım. O beynini alacağım. Şimdi makinalı silah zamanı. Hadi yavrucuğum. Abi gene füze fırlatacak ama ben son anda onun beynini aldım biraz. Evet. Gene bir şeyler gönderiyor. Gene top atıyor. Gene top atışları. Onun hoparlörlerine zarar vermem lazım. Abi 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 bir dakika. Sakin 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 abicim. Abicim bir dakika. Hay Allah ya. Lan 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 kalk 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 kalk. Ne oluyor? Bayıldım. Abi canım gidiyor. Kaç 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 kaç. Ya kaçamadım ya. Eyvah eyvah ki ne eyvah. Vallahi öldük. Allah'ım yarabbim. Ölmemem lazım. Hayır. Nerede onun şeyi? Abi şurada. Abo abo. Öl lan, tako ver tako ver. Disko topu fırlatıyor arkadaşlar. Canman kalmadı. İnşallah ölmem. Abi inşallah ölmem ya. Abi e, canım doluyor şu anda, süperim. Süper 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 süper. Süper süper. Gönder gelsin gönder gelsin. Şunu şuraya atayım ben. Belki belli olmaz. Gelir mi gelir. Oha inmiş aşağıya. Oğlum yok inmemiş, bu başkasıymış. Evet neyse ki canım doldu arkadaşlar. Şöyle bir yapalım. Sen şunu al bakayım. Senin beynini bir patlatayım da aklın başına gelsin. Canım. Oğlum canı doluyor bunun. Nasıl oluyor? Abi kaç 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 kaç.
Abi müzik de müzik yani. Diğer, diğeri nerede? Diğer çakal şu. Bak şu çakal bana ateş edip duruyor. Dans ediyor burada. Neredesin? Neredesin canım? Canım. Gel. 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 Gene indiriyor. Gene indiriyor abi. Gene engelleri indiriyor. Gene bana disk fırlatıyor. Tamam. Şunu al bakayım sen şuraya. Ya abi şunu atamadık. Gene gittik yanlış yere attık. Var mı öyle bir şey? Hadi canı az kaldı. Abi ne kadar uzun sürdü seni öldürmem ya. Evet. Evet. Sen bittin koçum. Güle güle sana. Hadi bakalım öteki tarafta görüşürüz. Abi bayağı vurdum. Ya gene kapandı arkadaşlar. Kalk kalk kalk. Boz şunu. Boz bunun tuzağını. Şurada bekleyelim abi gelsin. Evet tamam şu bir. Hadi bakalım gel. Şu iki abi. Bu üç tamam. O dört. Ona vurdu ama güzel vurdu. Beş. Bekliyorum hadi gel. Gel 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 gel. Ya yemin ederim bıktım senin diskondan da topundan da. Of, onu nasıl yedim ben? Evet. Oğlum buraya geliyor bu. Buraya geliyor. Şuraya geçeyim. Oh. Oh. Geç ortaya geç. Gel de seninle kapışalım. Aha. Çıktı lan. Allah. Ya. Aa. Aa, çık çık çık. Evet. Evet. Şöyle dur. Güzel. Şunları patlat. Şimdi bittin koç. Koçum bittin sen. Evet. Sen beni durduramazsın koçum. Sen beni durduramazsın aslan parçası. Bittin lan sen, yeter artık senden. Nedir bu çektiğim? Sabahtan beri seninle uğraşıyorum. İşim var gücüm var benim. Ha, bir o eksikti. İyice hızlanıyor. Vallahi hızlanıyor. Nasıl yedim onu? Abi ya ben hem onunla uğraşıp hem seninle nasıl uğraşayım? Evet. Allah. Koş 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 koş. Abi canı da az kaldı ha. Evet arkadaşlar bir türlü ölmüyor bu. Ölmek bilmiyor bu disco zombisi. Aman beynime çarptı yemin ederim. Beynimi aldın. Of. Al lan bu son artık yeter da. Hayır ya can bırakmadın. Hayır. Şöyle dur. Abi. Allah. Şunu patlat. Şuradan biraz savaşabilirim aslında da. Sen şunu bir al abi. Bir yandan sana sıkıp bir yandan onlarla nasıl uğraşacağım? Kafam karıştı. Aha az kaldı. Canı bitti. Hadi lan. Vallahi az kaldı. Öldüreceğim lan seni. Bittin lan. Güle güle hadi bakalım. Hoşça kal.
Aha vallahi öldürdüm. Oh be. Oh. Sen şunu da al. Ne olur ne olmaz, ben bir tane daha atayım. Hatta şunu da takayım. Aa, ne oluyor? Huu. Bitirdik arkadaşlar sonunda. Sonunda. Oo, takolara bak. Çık çık çık. Topla. Topla topla topla, takoları topla. Oo. Bölüm sonu canavarının da işini bitirmiş oldum böylece. Oh be. Evet arkadaşlar, hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.